Değerli dostlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugünkü videomuzun konusu OTA 2.0 güncellemesi aracıma geldi. Ben de bunu yükledim. Aracımda ne gibi değişiklikler oldu? Bunların hepsini size aktaracağım. Bir diğer konumuz da lastiklerle alakalı olacak. Lastiklerini değiştiren dostlarımız var. Lastikler değiştikten sonra aracın yol tutuşunun çok ciddi arttığını söyleyen dostlarımız da var. Hangi lastikleri taktıklarını sizlere aktaracağım. Bir de son olarak bir sürprizim var. Onu da şöyle göstereyim size. Bu nasıl yapılıyor? Videonun sonunda onu da sizlere sunacağım değerli dostlar. Videoya geçmeden önce şunu da hatırlatayım. Lütfen Telegram kanalımıza gelin buyurun. Onun da linkini buraya paylaşıyorum. Bir diğer hususta da kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Videolarıma göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı da hepinize teşekkür ederim. Hadi gelin şimdi videoya başlayalım. OTA 2.0 geldikten sonra aracınıza bu şekilde ekranınız tamamen değişiyor. Ve şu an görüyorsunuz benim ekranımda hareketli bir duvar kağıdı var. Ben bunu nasıl yaptım onu zaten videonun sonunda söyleyeceğim sizlere, merak etmeyin. Şimdi baktığınız zaman normalde bu böyle gelmiyor. Burada mesela şöyle yıldız gibi bir tuş var. Buna uzun bastığınızda bu şekilde tema ekranı açılıyor. Buradan istediğiniz temayı seçebiliyorsunuz. Masaüstü duvar kağıdında uygulama yapabiliyorsunuz bu şekilde. Bunlar kendinin içinde standart olanlar değerli dostlar. Bir diğer şey de artık kontrol ekranı bu şekilde oldu. Ya buna böyle uzun bastığınızda şu şekilde göstereyim. Buraya taşıyabilirsiniz, buraya taşıyabilirsiniz tamamen. Artık mesela buradan şuna bastığınızda şöyle göstereyim. Şuna bastığınızda bu şekilde Spotify, radyo, yerel uygulamalar, Bluetooth, SD bunların hepsini buradan kontrol ediyorsunuz. Bluetooth'lara, kişilere buradan gelebiliyorsunuz. Lastik basınçlarını böyle görebiliyorsunuz. Artık buna basıp değerli dostlar bu şekilde ekranınıza atama yapabiliyorsunuz bu şekilde. Atıyorum elektro uygulamasını bu şekilde buraya getirebilirim. Ve gördüğünüz üzere şu an burada görünüyor kendisi de. YouTube'u, YouTube müziği hepsini burada görebilirsiniz değerli dostlar. Klima tarafında geleceğim. Artık ekranı ikiye bölme işi bu şekilde. O da çok bir değişiklik yok zaten. Sıkıntı yok değerli dostlar. Ondan sonraki aşamada da buna bastığınızda bu şekilde artık menüleri bu şekilde görebiliyorsunuz. Önceden menüler buradaydı biliyorsunuz zaten. Klima ekranına geldiğimizde ise ekranda bir değişiklik var gördüğünüz üzere. Ve artık hava filtresine bakma olayı buraya gelmiş durumda. Burada algılama yapabiliyorsunuz. Önceden ekranın bu üstünde onu görebiliyorduk. Artık göremiyoruz. Bu şekilde bu hava temizleme olayını görüyoruz. Ben araçta bu hava temizleme işini cidden çok seviyorum. Dışarıdan o aldığımız kötü egzoz gazlarını kesinlikle içeriye almıyor ve muazzam bir hava temizleme kalitesi sunuyor içeride. Ayarlar kısmına geldiğimizde ise değerli dostlar, ışık bölümünde değişiklikler var. Bu şekilde görebiliyorsunuz. Bir de gece mesela açtığınızda gece ortam ışığı karartması, yani ışıkları böyle otomatik olarak karartıyor. Bu da güzel bir özellik. Ben bunu gece kullanıyorum.
Dış kısım ışığında ise gündüz farını açıp kapatabiliyoruz. Okuma ışığı gene standart olarak burada duruyor. Kilitler ekranına geldiğimizde ise kapı kolunu açma ve çekme var. Yani bunun süresini siz ayarlayabiliyorsunuz mimli olarak. Pencerelerde çok bir değişiklik yok. Kilitlerde sürücü şifresi gelmiş durumda. Burada mesela sürücü şifresi belirlediğiniz anda şifreyi girmediğiniz sürece araba kesinlikle hareket etmiyor değerli dostlar. Ses ekranına geldiğimizde zaten diğeriyle hemen hemen aynı. Ufak tefek değişiklikler var gördüğünüz üzere. Burada mesela sürüş menzilinin görüntüleme. Hani bu görüyoruz ya ekrana 460, 465. Standartı seçerseniz standarda göre bir menzil veriyor size. Dinamiği seçerseniz de sizin sürüş stilinize göre bir menzil sunuyor. Burada da onu kendisi anlatmış değerli dostlar. Enerji ekranına geldiğimizde de gene standart ve yüksek olarak rejeneratif frenlememiz var. Burada frenlerle alakalı bir konuya değinmek istiyorum. OTA 2.0 güncellemesinden sonra fren pedalı çok ciddi yukarıya alındı. Artık böyle parmak ucuyla basma aşamasındayım frene. Çünkü diğer türlü bastığımda böyle bir öne doğru gidiyorum yani. Frenler yukarı alındığı için biraz alışma istiyor açıkçası. Ve fren performansı da ciddi oranda arttı. Bu da beni mutlu ediyor. Klimaya da daha demin değindim ama klimayı tekrar söyleyeyim. Klima performansı da yukarıya doğru çıkmış durumda. Yani OTA 2.0 güncellemesiyle aracın her tarafına dokunmuşlar değerli dostlar. OTA 2.0 güncellemesi almayanla alakalı da şunu söyleyebilirim. Şu an değerli dostlar Eylül ayında Avrupa'da bu yayınlandı. Biz Türkiye kullanıcıları da bazılarımız bunu almaya başladık. Ama Ekim ayıyla beraber herkes bunu almaya başlayacak. Ama hala ekranlarında V1 olanlar varsa, hala 1.4'de alamadıysa BYD'nin iletişim numarasını şimdi bu ekrana yazacağım. Siz de BYD iletişime geçip şase bilgilerinizi verirseniz oraya, onlar da bunu Avrupa'ya iletiyorlar ve sizin aracınıza da güncelleme belli bir süreden sonra gelecek değerli dostlar. Ama Ekim ayıyla itibaren bütün BYD Seal'lar bu güncellemeyi alacak ve diğer BYD modelleri de bu güncellemeye geçecek değerli dostlar. Geneli 2.0 olacak diye biliyorum. Buradan mesela biz işimize devam edelim. Burada akıllı şarjlardan falan ayar yapabiliyoruz. En önemli detaylardan bir tanesi soğuk kış günlerinde batarya şarj ön ısıtma geldi değerli dostlar. Ben zaten bununla alakalı bir short videosu çekmiştim. Onu da buraya koyacağım. Gördüğünüz üzere değerli dostlar bu şekilde bataryayı mesela soğuk havalarda DC şarja girmeden önce ısıtabiliyorsunuz. Enerji tüketimi ekranımızda bir değişiklik yok. Ben bunun değişmesini isterdim. En büyük eleştirilerimden bir tanesi de bu ekran değerli dostlar. Araçla alakalı havalandır, ısıt kısmı var zaten. Bunu ikiye bölmüşler, güzel olmuş. Hem soğutma hem ısıtma hem direksiyon diye değerli dostlar. Ondan sonra sürüş kontrolümüz var. Ben rahatta kullanıyorum. Sporta şu an aldığım zaman frenleri <laughs> mesela daha bir böyle inanılmaz yapıştırıyor beni yani. Şu an rahat modda memnunum. Burada mesela akıllı güç açma kapatma, akıllı kapatma var yani aracın otomatik açması kapatması. Artık bu start stop tuşunu ben kullanmıyorum. Araca geldiğim anda, NFC'ye girdiğim anda aracım hazır zaten.
Kabin algılaması çocukla alakalı değerli dostlar. Bununla alakalı sıkıntı yaşayan dostlarımız var. Bunu maalesef arabayı her girdiğinizde off yapabilirsiniz. Hizmet kısmı aracın bakımları da şununla alakalı. ADAS'lar zaten gayet güzel çalışıyor. Mesela ADAS'la alakalı şunu da söyleyebilirim değerli dostlar. Virajlara girdiğiniz zaman artık yavaşlama gelmiş durumda. Yani bu da güzel bir şey açıkçası. Intelligent Cruise Control de geliştiriyorlar. Hatta bu frenle alakalı, ani frenle alakalı problemleri de vardı. 2.0 Oto'da bunu da çözmüşler değerli dostlar. Bu da çok hoşuma giden detaylardan bir tanesi. Sisteme geldiğimizde buradan size ben sürümümü söyleyeyim. 13.1.33 2506 260.1 olmuş durumda. Burada mesela sürüm yükselt kısmı var artık yani. Gördüğünüz üzere değerli dostlar, buraya bastığınız zaman şu an benim sürümüm zaten en son sürümde olduğunu bana iletiyor ki bir daha bana güncelleme vermiyor. Ben bununla alakalı bir tane short videosu çektim. Onu da videonun buraya koyacağım. Orada mesela nasıl yapmanız gerektiğini, ya ben açıkçası öyle aldım yani güncellemeyi. Bana o şekilde geldi. Dediğim gibi ama herkese bu güncelleme gelecek. Benim ekranlarla alakalı söyleyebileceğim şeyler bunlar değerli dostlar, ama dediğim gibi aracın dinamikleri değişti, direksiyon konforu değişti, fren değişti, gaz tepkimeleri değişti. Yani aracın her şeyine dokunmuşlar. Zaten siz güncelleme yaptığınız esnada şunu bile hissediyorsunuz. Sağdan soldan takır tukur sesler geliyor. Yani belli başlı ayarlar yapıyorlar değerli dostlar. Şimdi bir de gelin lastiklerimizden bahsedelim. Biliyorsunuz stok halde gelen lastikler Continental'ın EcoContact 6'sı. Değerli dostlar, bu lastikler bilmiyorum ama ıslak yol performansı inanılmaz kötü. Yani ben bu kadar kötü lastiği ömrümde hiç kullanmadım yani. Şu an Adana hala 31 derece. Yani kışın gelmesini bekliyorum. Kış geldiği zaman muhtemelen ben de lastik değişimi yapacağım. Bizim Telegram grubumuzda, WhatsApp gruplarımızda lastiklerini değiştiren dostlarımız var. Hankook'un Ion serisine geçenler var. Hatta orada 235 45R18 yapanlar var. Ya da Continental'ın Premium Contact'ına geçenler var. 235 50R18 yapanlar var. Ya da Michelin'in Primacy serisi var. 235 50R18 yapanlar var. Ya da Kumho'nun bir lastiği var. Orada da 235 50R18 yapanlar da var değerli dostlar. Tabanı biraz genişletmek iyi olur diye düşünüyorum. Çünkü arkadan çekişli bir araba, yani yol tutuşuyla alakalı daha iyi olabilir diye düşünüyorum. Yani o 50 yanak da salınımı biraz arttırabiliyor açıkçası bozuk yollarda. Ama bu lastikten de kaynaklanıyor diye düşünüyorum ben. Çünkü 225 50R18'e geçenler var başka markalarda. Onlar lastiklerin çok iyi olduğunu söylüyorlar. Bizim zaten problemimiz şuydu. Yaşayan dostlar, ben yaşamadım. Çünkü ben aldıktan 10 gün sonra modül güncellemesi yaptığım için frene bastıkları anda arkanın böyle kızaklaması, kayması. O da 2.0 güncellemesinden sonra artık onu yaşayanlar yok diye biliyorum. Çünkü bizim gruplarımızda yaşayan dostlarımız vardı. Artık onlardan böyle bir şikayet gelmiyor. Dediğim gibi imkanınız varsa değerli dostlar lastiklerinizi değiştirin. Lastikleri değiştirdikten sonra araba çok daha güzel bir hale geliyor. Ben de aracımı 8673 kilometredir kullanıyorum değerli dostlar. Aracımdan da gayet memnunum.
Güzelce yolculuklar yapıyoruz açıkçası. Yani 5 ay gibi bir sürede bu kilometreye geldik bakalım. Bir sene sonra herhalde 20 binleri falan görürüz diye düşünüyorum. Neyse biz güzel güzel yolumuza devam edelim. Şimdi gelin bir de size şu hareketli duvar kağıdını nasıl yaptım onu anlatayım ve videoyu da ondan sonra sonlandırayım. Hareketli duvar kağıdını yapabilmek için Türkiye Elektrikli Araç Kullanıcıları Telegram grubumuza gelmeniz lazım. Burada her marka araç ve modeli var ama biz BYD'ye özel burada şöyle bir şey yaptık. BYD araçlar için uygulama dosyaları var değerli dostlar. Bunların hepsi de zaten burada var. Gelip inceleyebilirsiniz. Şimdi hareketli duvar kağıtları için bakın 91 adet duvar kağıdı uygulaması var. Buradan da girip mesela duvar kağıtları indirebilirsiniz. Bizim yapacağımız bu ikisi değerli dostlar şimdi. Ama siz bunu dediğim gibi başka hareketli duvar kağıtları da yapabilirsiniz. Ben size bunu öğrettikten sonra. Şimdi burada 3 tane dosya var değerli dostlar. Bunları öncelikle araca bir yükleyelim şu şekilde. Wallpaper Engine var. Öncelikle bunu yüklüyoruz. Bitti. Ondan sonra Magic var. Bunu yüklüyoruz. Bu şekilde. Bu da bitti. EX File Explorer var. Onu da yüklüyoruz bu şekilde aracımıza. Buraya kadar her şeyi tamamladık. Şimdi geldik buna değerli dostlar. Buna bastık. Geldik buradan galeriye kaydet dedik. Bunu galeriye kaydettik. Geri dönüyoruz. Geldik değerli dostlar buna. Gene buna bastık. Galeriye kaydet dedik. Bu şekilde Telegram'daki işlemleri bitirdik. Yüklediğimiz 3 tane uygulamada ekranımıza gelmiş bulunuyor. Sırayla bunları size göstermek istiyorum. Öncelikle Magic uygulamasını bu şekilde açıyoruz. Buna izin veriyoruz. Bu şekilde izin veriyoruz. OK diyoruz. Geliyoruz en aşağıya. Buna da OK diyoruz. Buradan dil seçimi yapmamızı istiyor. İngilizceyi seçiyoruz. Buradan geliyoruz. OK diyoruz. En aşağı geldiğimizde Grant Wireless ADB Permission var. Buna bu şekilde izin veriyoruz değerli dostlar. Next step diyoruz. Completely Setup diyoruz. Şimdi Magic'in bir güncellemesi gelmiş. Onu bir yapalım. Güncelleme de bu şekilde tamamlandı. Şimdi tekrardan açıyoruz. Buna OK diyoruz. Gördüğünüz üzere şu an benim Magic'le olan ilişkim burada tamamlandı. Burada start olacak. Siz bu start'a bastığınızda zaten stop core. Bunu durdurabilirsiniz bu şekilde isterseniz. Tekrar bu şekilde start core ile Magic'i başlatabilirsiniz değerli dostlar. Şimdi burada yapmanız gereken bir diğer ayar da Tools'a geleceksiniz. Dynamic Wallpaper var. Buradan da Wallpaper Engine. Bunu seçeceksiniz değerli dostlar. Tamam mı? Bu çok önemli. Bunu seçtikten sonra da şimdi geldiniz değerli dostlar, Wallpaper Engine'dasınız. Tamam mı? Mesela ben Pardon, geriye çıktık. Ben mesela şunu seçmek istiyorum. Buna bu şekilde basıyorum. Buradan istersen bunun hızını da arttırabilirim zaten. Ayarları da var. Ondan sonra buna bastığım anda şu an duvar kağıdını bana uygulamış bulunuyor. Şimdi bizim hikayemiz neydi değerli dostlar? BYD'nin aracının buraya gelmesiydi. Seal'ın görüntüsünün buraya gelmesiydi. Bunu tek Seal diye düşünmeyin. BYD'nin başka modelleriyle alakalı hareketli duvar kağıtları da var. İstediğiniz adlı olur, Seal U olur, Hen olur. Yani bunların hepsini zaten buraya koyabilirsiniz açıkçası. Şimdi geldiğimizde onu nasıl yapacağız? Bakın buradan dosya yöneticisine giriyoruz. Şu şekilde. Telegram'a geliyoruz. Telegram video. Bakın iki tane video buradaydı değerli dostlar. Buna basıyoruz. Buna basıyoruz. Buradan taşı diyoruz. Tamam. Ben SD kartın içine taşımak istiyorum. Çünkü SD kartım var. Movies'in içine bunun iki tane dosyasını da taşıyorum bu şekilde. Önceden taşıdığım için dosyanın bir tanesi buraya gelmiş. Önemli değil. Yani kalsın burada. Sıkıntı yok. SD kartın içine atmıştık movie'leri değerli dostlar. Şimdi tekrar buradan Wallpaper Engine'a geliyoruz. Buraya geldikten sonra buradan ekle diyoruz. Dosyayı içe aktar var. Buna basıyoruz. Buradan bakın CX dosya gezgini kullanma. Ben şu an bunu kullanmak istiyorum. Şimdi yalnızca bir defa diyorum. Buraya geldikten sonra SD karta basıyorum. Bakın Movie'nin içine ben 3 tane dosya atmıştım. Bunları bu şekilde seçiyorum. Hatta ikisi aynı, değişen bir şey yok. Seç dedim. Bu şekilde geldi değerli dostlar. Görüyor musunuz? Ben şimdi bunun hızını arttırıyorum. Buradan da OK'yi tıkladığım anda artık benim duvar kağıdım bu şekilde hareketli olmuş oldu. Dediğim gibi başka markalarda da zaten bunu yapabilirsiniz. Buradan Wallpaper Engine'dan mesela dediğim gibi başka duvar kağıtları da mevcut da kendinde bunlar var. İsterseniz bunları da atabiliyorsunuz. Ama ekleme kısmına geldiğinizde dosya için aktar dediğinizde bu dosya gezginini seçtiğinizde mesela bunu ana bellek üstünden de yapabilirsiniz. Movie'nin içine de atabilirsiniz. Bakın Movie'nin içinden de girip bunu yapabilirsiniz. Eğer SD kartınız yoksa ana bellekte Movie'nin içinde de var mesela. Bu şekilde de girip buradan da seçim yapabilirsiniz değerli dostlar. Bu şekilde de hareketli duvar kağıdını size en ince ayrıntısına kadar anlatmak istedim. Hala takıldığınız nokta varsa da bizim Telegram grubumuza gelin buyurun. Orada size bu konuda yardımcı da olalım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.